Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otuz bir sıfır üç iki bin on altı tarihli, e, kuponumuzu inceleyeceğiz. Hmm, fazla bir maç olmadığı için, e, kupon beraber yapmadık. E, ben direkt yaptım. Direkt yayınlayayım dedim. E, fazla bir maç olmadığı için ancak bunlar çıktı. Ama bunların da bazılarından da ufak tefek şüphelerim var. O yüzden sistem dört oynadım. Yani dört maç gelir de. Net gelir dört maç. Ee, neyse. Ee, bugünkü kuponumuz, ben bir tane daha ya gelir demiştim aslında. Yani şunda şüphem vardı ufaktan. Ee, hadi bu yattı. Bunda şüphemiz vardı. İşte sistem dört oynayalım belki gelir havasıyla oynadık. Gelmedi. Şu maçta da yatma sebebi bariz zaten. Ee, bundan önceki videomda belirtmiştim. Ya penaltı olması. Şimdi her türlü analizi veriyi yaparsın. Ama maçın orasında penaltı olacağı çok düşük bir ihtimalle. Bu da bizim şansımıza geliyor birçok kez. Zaten yatan maçların yüzde, yani benim yaptığım kuponlarda yatan maçların yüzde doksanı normalde olmayacak. Yani sürekli olmayan bir şeyin olmasından dolayı kaynaklı. Yani penaltı gibi. Penaltı öyle her maçta genelde olmuyor. Ya genelde ben oynadığım maçlarda ama şey, dediğim gibi bu takım penaltı olmasaydı bu maç aç alt olacaktı zaten. E, bilmiyorum kupon üstüne yazdım mı size paylaşırken. E, gol atamayacaktı penaltı olmasaydı ve kupon gelecekti. Ama keşkelerle yaşanılmaz dediğim gibi. Bu kuponun yatması beni şu konuda üzdü. İlk paylaştım ya. İlk videodaki kuponun yatması gerçekten üzücü bir şey. Neyse, bundan sonraki kuponlara bakalım diyorum artık. Bunu kapatalım. Ona bir sünger çekelim. Ve yeni kuponumuzla sizlerleyiz. Yani dört maç. En azından yani dört ya da beş maç gelir diye düşünüyorum.
Ya ortalama beş maç falan gelirse bu sanırım hepsiyle beraber ona yirmi bir falan olabilir. yirmi diyelim biz hesap altmış altı ile çarparsak bir milyar üç yüz yirmi T L yapıyor. beş maç gelirse alacağım en fazla para işte bir milyar iki yüzlerde, bin iki yüzlerde K D V'ler falan kesildikten sonra. <clears throat> Ah, hepsi gelirse sekiz milyar. E, dört maç gelirse de en aşağı bir milyar falan alırız zaten. Bence güzel. Sistem dört değerlendirilecek bir maç. Ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı maç. Sistem dört. Ee, misliyi düşersek on beş T L yapıyor. Yani sistem dört altı maçta on beş T L yapıyor. Bence kesinlikle değerlendirilebilecek bir, e, nasıl söyleyeyim, değerlendirilebilecek bir kupon. E, ben en sade şeklini yaptım. Bazıları birden birdi, bazıları işte birden ikiydi, ikiden birden ikiydi. Mesela şu maç sanırım birden iki olacak. Şu maç birden bir olacak sanırım. Ya tam aklımda kalmadı şu anda. Ama en sade, en muhtemel, bankoya yakın ihtimaller bunlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Ee, yarınki yarın bayağı maçlar var sanırım. Yarınki maçların yanında bu kuponda maçlar ne olduğunu, geldi mi gelmedi mi bunların hepsini söyleyeceğim. Şimdilik videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkan reklamlara naizane tıklarsanız benim de, e, bir destek olmuş olursunuz. Teşekkürler. Teşekkür ederek videoyu bitiriyorum.